Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten FC Mobile oynayacağız ama marketten falan hep yani hep derken yani oyuncuları alacağız. Şunu bir alayım. Şu mikrofonu bir iki dakika şurada çekeyim. Nerede kalsın mesela mikrofon? Şurada kalsın. Mağazaya girdik. 13.000 jetonum var. Hepsini harcayacağım belki de harcamam. Şimdi ne alsam? Altlardan böyle 13.000 13.000. Bunu mu alsam ya? Yok. Aslında şu yok. Alayım bir tane. Kim yapsam? Bir tane al hadi. Arkadaşlar bazenleri açma çünkü bazenleri 103'lük veya 104'lük çıkıyor. Ben de hep 103'lük çıkıyor. Şimdi sırasında de diyeceğim. Sağ tıkladık gitti. Yok. Peki dur. Asıl bakıyorum şuralarda falan. Dur dur. Aklıma fikir geldi. Takaslarda mıydı? Diyoruz. Heh. Bir tane aldık. Benim bedava. Benim bedava. Aldık. Şimdi önerilen birazcık da aşağılardan açalım. Şunu desteğe yaşlık günlük teklif eğim açsak yok. Ama açamam. Dur. Bir böyle. Şunu yok lan. Şunu alsam ne düşünüyorum? Param boşa gitti. Başka ne açsam? Şu 24 50. Dur. Lan oğlum yukarı çıksana ya. Ha. 4000. Başka ne yapsak yani? Hepsinin desteği mi alsak? Yok yok, sıkıcı olur. Şunu açık hadi. Falan var. Ay. Bunu aç. Dur. Oha. Holy. Dur lan. Mesela.
100'e kadar var mesela. 100'e kadar var. Tabii 104 veya 105, 106. Hadi bak izleyiciler için. Haydi. İnşallah çıkar ya. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Pulunu satabiliyor muyum orada? Bir şeye bakacağım. Pazar. Oyuncularımdan bazen satacağım ya. Bayağı oyuncum var. Mesela Oteleme satarım şimdi. Pulunu da satayım mı? Öğrenemedim. Yok. Ne muydu ya? Ne muydu? Sonra gerek de yüksek. Şurası yüksek. O zaman da pazarda satılım satıldı. Sonra da işte oyuncularım başka nerede satak? Bak, şunu sat. Şimdi Burayı satabilseydik satardım. Baksana 4 tane düzek var. Yok haritası. Savaş var mıydı? Mesela ben şu Gerrard'ı takıyorum, Ronaldo'yu takıyorum. Borja'yı takıyorum. Porsche B2 takıyorum, Dioxilo. Ah be. Ama açtığımda takmıyordum ha. Açtığımdaki gen eksikti. Uluslararası için satmıyorum bazı. Jackson, Nelson falan var. Rangarika falan var. Zaten onlar satmazsak şu an satsak bile bir şey olmuyor. Fırlat. Mesela burada fakat var satın.
Takmışsam benim o zaman vardı. Kaçlık alabilirim ben? Aslında 108'e kalabilirim. 109'luk oluyor mu diye bakarım, sonra satarım. İyi fikir ha. Yukarı satılıyor mu? Sonra ya. Satılsaydı. Hayır falan oldu. Arkadaşlar bu ben video ama özlemeyin ben. Ben Beşiktaşlıyım ama yani. Yani o kadar da değil. Çünkü Galatasaray değilim. Oyuncuyu takip. Oyuncu bir şaka. Biraz daha bir şeyler attır ya. Bu böyle olmaz aga. Dur dur. Şunu. Şey var. Arkadaşlar bu arada en az bir 9 dakika yaparım. Şöyle topla. Hayır diyorum. <laughs> Arkadaşlar azıcık daha bir şey açayım yeter ya. Sonra şu ücretsiz paket atacağım. Burada bitireceğim. Başka ne yapsam? 709 yok. Yok ya, ne yapsam? Bu kadar az mı var ha? Aslında dur şurada yapabilirim. Bir şey çıkmayacağını biliyorum da yani. Deneyesim geldi. Böyle işte. 8000 kaldı. Şunu açarım. 8 açamıyorum. Şu an. Bir kapı abi. Dur bakayım. 3000'lik bir şey vardı eskiden burada. O da bir gitti ya. Ha, onlar şu. Azalt etti.
Birazcık da şunu açayım. Başı başına harcamak istemiyorum. Görüşürüz baba. Ne alaka şimdi bu? Hazır ben 25 yaparım ya. Arkadaşlar. Ve açayım bir de. 90'lık belki veya başka bir şey çıkarsa bile sevinmem. Şimdi çıktı. Başka var mı? Şu bir de bitti ya. Rodrigo. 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 3 3 5 7 10 Oba. 10 dakika olmak üzere, 10 dakika oldu. Portekiz. Sol taraf. Ya. Yok. Oldu zannettim ya. Haydi görüşürüz, bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.